Merhaba. Son günlerdeki gündemimiz koronavirüs. Bununla ilgili iki tane farklı video daha çekmiştim. Instagram'da ve YouTube kanalımızda onları görebilirsiniz. YouTube'da Ebru Akçakanat olarak yazdığınızda özellikle koronavirüsle ilgili gerçekler diye bir video var. Ve bir de neler yapabiliriz, nasıl korunabiliriz, bağışıklığımızı nasıl güçlü tutabiliriz diye bir videomuz daha var. Bugünlerde bizim de kliniğimizin aslında telefonları kilitlendi diyebilirim. Çünkü çok önceden gelen hastalarımız, şu andaki hastalarımızın hepsi ne yapacağını şaşırmış olarak arıyor. Ne yapacağım, ne yiyeceğim, ne içeceğim, kendime neler yapabilirim, tedaviye devam edecek miyim gibi endişelerle haklı olarak boğuşuyor. Ama bununla ilgili bir bilgilendirme yapmak istedim. Aslında Sağlık Bakanlığımız çok güzel bir şey yaptı. Şu anda ülkemizde bir kriz hali yok. Çok yaygın bir şekilde koronavirüs yok. Ama olmasın diye yapıyoruz. Zaten şu andaki uğraşların hepsi okulların kapatılması ya da önlem almak çok doğru ve yerindeydi. Avrupa ülkelerine baktığımızda İtalya'nın durumu bir anda karıştı. Çin'deki karışıklıklar oldu. Dolayısıyla bu karışıklığa mahal vermemek için önlemler alındı. Bu önlemlerden kasıt da şu, tabii ki okullar, çocukların hep beraber çok kalabalık bir şekilde bulunduğu ortamlar biraz dağılsın. Kalabalıkların azalması hedeflendi ilk başta. O yüzden tatil edildi ama tabii ki tatil bir anda açtı ve havaalanında karışıklıklara neden oldu. Keşke olmasaydı. Aslında herkesin tatilden amacı, beklentisi herkesin evinde oturarak biraz daha kalabalığa karışmamasıydı. Özellikle bu okul anlamında çocuklar için geçerli. Bu dönemde bizler neler yapabiliriz? Tabii ki bir panik haline hiç gerek yok. Şu anda çünkü gerçekten çok ciddi bir olay yok. Ama olmaması için kişisel olarak hepimizin önlem alması gerekiyor. Herkes bir kişi, yani ben bana bir şey olmaz dersem, kalabalığa gidersem, sen kalabalığa gidersen yine kalabalıklarda toplanmış olacağız. Dolayısıyla bireysel olarak herkes kişisel sorumluluğunu alacak. Biraz daha kapalı ortamlardan, kalabalık ortamlardan uzak duracağız. Bu bir gerçek. Onun dışında sosyal hayatımızı, günlük hayatımızı, mecburi şeylerimizi tabii ki durdurmayacağız. Böyle bir şey yok. Normal ihtiyaçlarınızı gidereceksiniz, normal yapmanız gerekenleri yapacaksınız ama özellikle belirtmek istediğimiz şu: gripseniz, kırgınlık şikayetleriniz varsa o zaman biraz tabii ki dışarıdan, sosyal ortamdan uzak durun. Ya da mecbur olarak dışarı çıkıyorsanız maske takın. Kliniğe gelen hastalar için de özellikle uyarıyoruz. Eğer gribal şikayetleriniz varsa birkaç hafta tedavinize tabii ki ara verebilirsiniz. Bu hem normal grip de olabilir, bu korona olmak zorunda değilsiniz ama gribinizi de bulaştırmamak adına. Onun dışında tabii ki hastaneler özellikle önemli. 10 aydır, 3 yıldır kronik olan şikayetleriniz için lütfen bu aralar hastaneye gitmeyin. Birazcık erteleyebilirsiniz çünkü acil bir durum değil. Yani bazı hastalar diyor ki işte benim 3 aydır şuram ağrıyor, şöyleyim, böyleyim. Çok acil değilse lütfen bu aralar hastaneleri çok fazla meşgul etmeyin. Bunların hepsi önlem amaçlı. Türkiye'de acil bir durum olduğu için değil, bunu unutmayın.
Bir de şöyle bir şey duydum bazı hastalarımdan. Biz artık panik olduk, evde çoluk çocuk kolonya sürüp el yıkayıp oturuyoruz. Yani buna hiç gerek yok çünkü evin içindesiniz. Sürekli kolonya sürmenize zaten gerek yok. Kolonyalar, antidezenfektanlar, el antiseptikleri özellikle ne için gerekli? Dışarıdaysanız, elinizi yıkayamıyorsanız, mecburen otobüse, tutamaçlara, bir şeylere elliyorsanız ve el yıkayamıyorsanız o zaman el antiseptiklerini kullanın. Eve gidince de yıkarsınız. Ama genel önlem tabii ki elinizi ağzınıza yüzünüze götürmeyin. Bu anlamda önemli. Ama sürekli evde kolonya sürmek, hele de zaten sürekli kolonya, el antiseptiği sürmek çok da zararlı. Çünkü bu sefer el üzerinde çatlaklar oluşacak ve oradan herhangi bir enfeksiyonun girmesi, grip, korona olmasa da çok daha kolay olacak. Bu sefer de alerjiler artacak, rahatsızlıklar artacak. Ona da gerek yok. Böyle bir panik havasına da gerek yok. Yine bağışıklığı güçlendirmeniz gerekiyor. Sağlıklı beslenin. Artık şu anda dünyanın maalesef birazcık gidişatı dengelenme sanırım, dengelenme aşamasında. Streslerden uzak kalacağız, daha böyle sakin olmaya, dingin olmaya çalışacağız. Gereksiz şeylere kafamızı takmayacağız. Şu an olanlar 2020'nin başından beri onu gösteriyor. Sakinlik, dinginlik, iç huzur, kendimizle ilgilenmek ve çok fazla negatife kaymamak gerekiyor hepimiz için. Özellikle yapmamız gereken. C vitamininizi kullanın. Diğer bir videomda çok detaylı bahsettim aslında. Zencefil, zerdeçal gibi günlük kullanabileceğiniz bağışıklığı güçlendiren şeyleri yapın. Bol sebze tüketin. Eğer kilo sorununuz, diyabet sorununuz yoksa meyvenizi ölçülü dozda tüketin. Yapacaklarımız bunlar ama asla panik olmayın. Sevgilerimle.